Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Windows 7 yüklü bilgisayarlarınızda kullanıcınıza nasıl şifre koyarsınız uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle bunun için denetim masasına girmeniz gerekiyor. Masa üstünde denetim masası simgeniz varsa masa üstünden girebilirsiniz. Eğer yoksa başlat menüsüne tıklayıp denetim masası menüsüne tıklayabilirsiniz. Eğer her bu ikisi de yoksa direkt buradaki arama alanına kontrol yazıp kontrol yazarak Enter'a basarak da giriş yapabilirsiniz. Evet, denetim masasına girelim. Burada kullanıcı hesapları ve aile koruması menüsü var. Buraya tıklıyoruz. Burada da kullanıcı hesapları var. Kullanıcı hesaplarına tıklıyoruz. Ben şu anda bu bilgisayardaki Kolay Teknolojik Bilgiler hesabına şifre koyacağım. Baş harflerini yazdım buraya. Sizin bilgisayarınızda eğer birden fazla kullanıcı varsa buradan diğer, eğer yönetici hesabını kullanıyorsanız diğer kullanıcılara da şifre koyabilirsiniz. Fakat ben şu an sadece bu kullanıcıya şifre koyacağım için direkt bu menü açıldı karşımda. Buraya hesabınız için bir parola oluşturun menüsü var. Buraya tıklayarak şifre koyabilirsiniz. Her iki alana da aynı şifreyi yazıyoruz. Eğer bir ipucu belirtmek istiyorsanız yazabiliyorsunuz. İstemiyorsanız boş bırakabilirsiniz. Parola oluştura tıklıyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şu anda bu bilgisayarı tekrar açmaya çalıştığımız zaman şifre girmeden açılmayacaktır. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.